Biraz e, zorluyorum. Fatih Hoca ile Galatasaray'ın son tatsız ayrılması Ünal Aysal dönemi.
Evet.
Taraftar tepki göstermiş miydi? Ben hayır diye hatırlıyorum. Çünkü Roberto Mancini gibi marka bir isim gelmişti.
Tamam.
Gelirse.
Şimdi şöyle,
Evet.
Gelirse.
orada ben sana şöyle söyleyeyim. Tabii bu stratejilere bakalım istersen. Yani onları bir görmemiz lazım. Yani Yiğit Şardan'ın kazandığı ortama göre söyleyelim. Bir, bir kere alınabilecek her türlü sportif başarısızlıkta camianın e, Fatih Terim'le anlaşmadınız diye ayağa kalkacağını bir kere kabul edeceksin.
Evet.
Onun için ne yapmak lazım? Şimdi ona bakalım. Bugün e, o günle bugün arasındaki fark açısından söylüyorum. Gelen hocalar, evet Mancini geldi, kimse e, sıkıntı yap, yapmadı. Mancini geldi dedi. Sonuç ne?
Türkiye Kupası.
O kadar.
<clears throat> Ligde de ikincilik.
Evet ama sonuç bu yeter. Yani ligdeki ikincilik Arda Turan'ın Arda Turan'ın sözüyle söyleyeyim.
Müthiş bir kadroyla.
Diyor ki Türkiye'de şa- birinciysen şampiyonsun, ikinciysen hiçbir şeysin diyor. Öyle bizde. İkinci oldu Galatasaray, bak kıyamet kopuyor.
Evet.
Var mı bir şey?
Hem de bir gole barajıyla.
Heh, yani birinciysen çok güzel bir sözdür bu. Birinciysen şampiyonsun, ikinciysen hiçbir şeysin. Hele üçüncüysen yani ismin bile okunmuyor. Bak ortalık nasıl yangın yerine dönüyor. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada bazı stratejiler yapılması gerekiyor. Ne olursa olsun Galatasaray taraftarı Fatih Terim'i ister. Bir kere bu hani o zaman gönderildi ses çıkarmadı meselesi değil.
Evet.
Kimi getirirsen getir, Fatih Terim'in giyotini o teknik direktörün başında sallanır. Bir kere bunu söyleyeyim.
Öyle.
Niye söylüyorum bunu? Çünkü alınabilecek her türlü olumsuz sonuç o hoca için bir olumsuzluk oluşturur. Bunu söyleyeyim. Peki bunu engellemenin yolu, stratejik bir yolu var. Onu yapar mı bilmiyorum. Biraz Zeki değindi. Ben stratejik yolunu söyledim.
Bu arada ihtimali konuşuyoruz yani.
Tabii tabii.
Tabii tabii ihtimal üzerinden konuşuyoruz.
Yani biz ihtimal söyledik zaten. Yiğit Şardan üzerinden hani bu beş altı aday arasında en aykırı pozisyonda Fatih Terim karşısında olduğu için söylüyorum.
Tabii ki ihtimal. Tabii. Diğerleri.
Ben Eşref Bey'in de Fatih Hoca ile çalışacağını çok düşünmüyorum ama.
Ama o çok net tavır koymuyor.
Evet.
Mesela Burak Yılmaz, şey, e, Burak Elmas çok net bir şekilde Fatih Terim'den yana
E, Sayın Elmas, evet.
Evet.
tavır koyuyor. Mesela Eşref Hamamcıoğlu hayır istemeyiz falan gibi demiyor ama bu tarafta Yiğit Şardan net bir şekilde istemeyiz pozisyonunda. Şimdi e, bu noktada yapılacak bir iş var. Bunu yapar mı bilmiyorum. Tabii muhtemelen stratejiyi yapacaklardır. Diyelim ki kazandı Yiğit Şardan. Kazandıktan sonra Zeki'nin söylediği gibi, çünkü camia Fatih Terim'i isteyecek, taraftar isteyecek. Gidecek Fatih Terim'e teklifte bulunacak. Resmi bir teklif hem de böyle. Hani resmi bir teklifte bulunacak. Şimdi bu resmi teklif ne demek biliyor musun? Gelebilecek her türlü eleştirinin önünü kapatmak demek.
Tabii.
Yani gidecek teklifte bulunacak. Diyecek ki hocam seninle çalışmak istiyoruz. Açıkçası ben Fatih Terim'in de e, bu ekiple çalışma konusunda çok ciddi bir istek göstereceğini düşünmüyorum. Ya Yiğit Şardan ekibiyle. Yani bu kadar böyle hani e, uç kutuplar haline gelmiş bir noktada başkanın devamı diyoruz. Başkan Mustafa Cengiz'in, Başkan Mustafa Cengiz Fatih Terim benim düşmanım diyor yani. Bana düşmanca yaklaşıyor diyor. Yani karşılıklı düşmanlık açısından söylüyorum. Yani böyle yaklaşıyor diyor. Şimdi böyle bir ekiple devam etmeyecektir muhtemelen. O zaman yapılacak strateji şu. Fatih Terim acaba bu noktada, tırnak içinde söylüyorum, bu tuzağa düşer mi? Gidilecek Fatih Terim'e, denecek ki hocam bizimle çalış. Hoca da diyecek ki yok çalışmıyorum diyecek. Çünkü muhtemelen öyle bir yapı var. Sonra bir teknik direktör getirilecek. Şimdi eleştiri başladığı andan itibaren diyelim ki olumsuz bir sonuç oldu. Diyecek ki Yiğit Şardan, gittik söyledik Fatih Hoca'ya, kabul etmedi.
Evet. Tabii ki.
Tamam mı? Bunlar çok böyle e, böyle e, bu stratejiler masa üstünde oynuyor bence. Yani Abdurrahim Albayrak'a git ikinci başkan olarak Fatih Hoca'ya teklif et diyecek. Ha hoca burada şunu yapar mı? Bak o da enteresan bir şey. Hoca da hoca da sonuçta hani kaç yılın hocası diyelim yani kaç yılın hocası. Hoca da peki tamam kabul ediyorum. Oturun masaya getirin her şeyi. Neymiş ben şunları şunları istiyorum der ve karşı karşı atağa geçer mi?
Evet.
Geçebilir hoca.
Olur tabii.
Der ki kardeşim ben bana işte şu kadar para verin, şu kadar oyuncu transfer etmek istiyorum dediği andan itibaren diyelim ki yönetim de vermedi. Fatih Hoca da diyecek ki o zaman ben de bunu istedim vermediler, onun için olmadı.
Evet.
Yani inanılmaz bir satranç var işin içerisinde.
Yine kazan, kazanan Fatih Terim olur bu sefer.
Heh, yani o zaman Fatih Terim öne geçer. Yani burada gerçekten çok ciddi bir e, satranç e, olduğunu söyleyebilir, söyleyebiliriz karşılıklı. Ama tabii bu söylediğimiz senin de vurguladığın gibi Yiğit Şardan'ın seçimi kazanması üzerine kurgulanmış bir e, strateji diyelim.
Tabii.
Yani e, bir oyun diyelim. Ama eğer o kazanmazsa, yani Burak Elmas kazanırsa zaten herhangi bir sorun yok.
Evet.
E, bu iş hemen çözümlenebilir diye düşünebiliriz yani.
Ben Eşref Hamamcıoğlu da dahil hepsinin az önce konuştuğumuz gibi, çünkü bu başkanların, akıl hocaları, danışman, başkan adaylarının danışmanları da var. Yani bizim düşündüğümüzü onlar düşünemiyor mu? Çünkü Galatasaray camiası çok farklı. Bak seçimde niye bilemiyoruz şu baş aday favori, diğerlerinde hep biliriz mesela Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Trabzonspor'da bilirsin kimi kazanacak. Burada liseliler var, halk var. Yani kravatlılar, kaşkollular deniyor ya, onlar var. O yüzden bir karmaşa oluyor. Son anda değişebiliyor. Şimdi az önce söylediğimiz Eşref Hamamcıoğlu da dahil hani çalışmayabilir gibi sessizliğini koruyor ya. Belki Fatih Terim çalışmayacak ama hepsine söylüyorlardır. Burada farklı bir durum var. Galatasaray camiasına mal olmuş çok başarılı bir hoca ve boşta. Sadece sözleşmesi bitti. Gitmedi yani. Sözleşmesi bitti. Bekliyorlar. Şimdi onların ayağına gitmeden, ya onların, yani Fatih Terim'in e, ayağına gidip e, gönlünü almadan, e, teklifte bulunmadan Ne bileyim işte e, Fatih Terim'den Galatasaray'ın e, prensipleri, örf, adet, anane ve e, çalışma şekliyle ilgili olarak ne olursa olsun Fatih Terim hep bu kulübün içinde. Siz yeni geliyorsunuz. Oturup bunun e, fikir fırtınasını yapmadan göreve gelirseniz, oturursanız ve Fatih Terim'i yok sayarsanız bir defa taraftarı kaybedersiniz. Ayrıca da ayrıca da dediği gibi bir de muhalefeti var bu işin. Muhalefet diyecek ki ya en büyük Galatasaraylı'ya siz sırtınızı döndünüz, fikir danışmadınız, teklifte bulunmadınız, gönlünü almadınız. E bu sefer kibirli kim oluyor? Yani kibir sahibi o zaman bir yönetim olmuş oluyor. Çünkü niye böyle diyorum? En başarılı kişi Fatih Terim. Türk futbolunun en başarılı teknik direktörü bir defa. Ve boşta, yani şurada olsa, X takımın başında olsa şu mazereti uydurabilirsin. Ya tazminat maddesi var, hoca gelmek istemiyor, maceraya atılmayalım çünkü bütçe isteyecekler, şu olacak, bu olacak. Öyle değil. Haldun abinin de söylediği gibi hazır bir transfer raporu var. Onun üzerinden zaten sen çalışmanı sürdürüyorsun. Bütün hepsinde de vardır o şey. Az çok onlar da işi yürütüyorlardır. Ya da Abdurrahim Albayrak diyordur ki hocanın e, transfer e, raporu ile ilgili, sezon planlaması ile ilgili oyuncularla görüşüyoruz, bilginiz olsun diyordur. Onlar da tamam diyorlardır ama e, gelinen noktada Fatih Terim evet, e, sonuçta bir maaş vereceksin, ekibine bir maaş vereceksin, bir de transferlerini yapacaksın. Bu iş bu kadar kolay. yirmi beş milyon Galatasaray taraftarının arkasına aldın mı hayırlı olsun, başla göreve. Bu kadar basit.
Peki Emre Kaplan'a bağlanalım.
Tamam.
Ee,